Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaş dördüncü gününde devam ediyor. Kesintisiz sokağa çıkma yasağı uygulanan başkent Kiev ve Harkov kenti çevresinde çatışmalar hız kesmeden devam ederken, harekatın yavaş ilerlemesi ve istenilen hedeflere bir türlü ulaşılamamasının Rus askerlerini demoralize ettiği ve telsiz konuşmalarında, "Kimi vuracağımızı bilmiyoruz, hepsi bize benziyor," ifadesini kullandıkları öğrenildi. Rusya'nın Ukrayna saldırısında dördüncü güne girildi. Gece saatlerinde başkent Kiev'e yönelik kuşatma girişimi yeniden başlatılırken bölgeden sık sık çatışma ve patlama sesleri geliyor. ABD başta olmak üzere çok sayıda NATO ülkesi Rusya ve Devlet Başkanı Vladimir Putin'e yönelik yaptırım kararlarını art arda duyururken, Kiev ve Moskova arasındaki diplomatik girişimlerden henüz bir sonuç alınamadı. Amerikan haber kanalı ABC News'e konuşan üst düzey ABD'li yetkili, bir Rus askerinin telsiz görüşmesinde, "Kimi vuracağımızı bilmiyoruz, hepsi bize benziyor," dediğini duyduğunu söyledi. Yetkili ayrıca bazı Rus güçlerinin yönünü şaşırdığını ve Ukraynalılara karşı verilen savaşın düşündüklerinden daha zor olduğunu fark ettiğini söyledi. İngiltere Dışişleri Bakanı Liz Truss, Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik saldırılarına ilişkin açıklamalarda bulundu. Rusya'yı çatışmayı tırmandırmamaları konusunda uyardıklarını aktaran Truss, Rusya'nın Ukrayna'daki operasyonu durdurulmazsa NATO ile çatışma çıkabilir, dedi. Ukrayna güçlerinin direnmeye devam ettiğini, bu saldırıların uzun süreli olabileceğini söyleyen Truss, bu birkaç yıl olabilir. Rusya'nın güçleri olduğunu biliyoruz ama Ukraynalılar cesur ve ülkelerini korumaya kararlılar, şeklinde konuştu. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Ukrayna'da kahramanca görevini yerine getiren Rus askerlerine teşekkür etti. Kremlin'in internet sitesinde paylaşılan videoda, Putin, Ukrayna'da askeri görevlerini kahramanca yerine getiriyorlar, diyerek Rus askerlerine teşekkür etti. Başkent Kiev ve Harkov kentinde sokağa çıkma yasağı devam ediyor. Bölgede gece boyunca şiddetli çatışmalar yaşanırken, Rus birlikleri sabahın erken saatlerinde Harkov'a girdi. Gelişmeyi aktaran Ukrayna İçişleri Bakanı danışmanı, Rus askerleri Harkov'a girdi, dedi. Kentten çatışma sesleri gelmeye devam ederken, Harkov'a girmeye çalışan Rus birliğinin ateş altına alındığı anlar kameralara yansıdı. Görüntülerde bazı Rus zırhlı askeri araçlarının da imha edildiği görüldü.